Selam arkadaşlar. Bu 2019'un ilk videosunda tekrardan birlikteyiz. Uzun bir ara oldu biliyorum. Bunun sebebi annem ve babam buradaydı. Onun için video çekemedim, zaman ayıramadım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Onlar da benim baş tacım sonuçta. Evet, neyse detayları boş verelim. 2019'un bu ilk videosunda kendi mesleğimle alakalı bir video çektim. Ne mi? Kar küreme işi. Hadi bakalım birlikte seyredelim, biraz üşüyelim. Kara olan hasretimizi biraz olsun giderelim. Hop! Günaydın. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde kar küremeye gidiyoruz. Sabahın saat 2'si. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Yeni bir videodan tekrar merhaba. Bu videomda mesleğimle alakalı konuşmak istiyorum biraz. Hem de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kar yağıyor ve bu karı temizlemek gerekiyor. Bunun için de kar kürememiz gerekiyor. Bunu yapan Almanya'da bazı firma, yani bazı derken firmalar var. Birçok büyük firmalar olsun, küçük firmalar olsun. Ben de küçük bir firma olduğum için, <laughs> kendime çalıştığım için daha doğrusu, şimdi kar küremeye gidiyorum.
Almanya'da yaşam aslında çok kolay. Yani para kazanmak da çok kolay. Tabii iş biraz kafayı kullanmaya bakıyor. Yani işin açıkçası kimse burada aç kalmaz. Biraz da hesabınızı biliyorsanız, yorganı da ayağınıza göre uzatmasını biliyorsanız, inanın bana çok güzel, çok rahat bir şekilde yaşarsınız. Ha, bazıları vardır. Türkiye'de iş adamlarının bindiği o BMW'ler olsun, Jeep'ler olsun vesaire ya da Mercedes'ler vesaire olsun. Onları burada almak çok kolay. Krediyle daha doğrusu almak çok kolay. Bazı insanlar tanıyorum ki benzin almaya paraları yoktur ama o arabaları alırlar. Kapıların önüne koyarlar ki aa işte Ahmet Mehmet neyse o arabaya biniyor. Ama inanın bana birçoğu insanda da ertesi gün sigara almaya paraları olmaz. Neyse, bu konu bizi ilgilendirmiyor. Bizle alakalı olan bir şey değil. Biz konumuza dönelim. Arkadaşlar ben burada Hausmeister'lık yapıyorum. Ve Gartenpfleger üzerine olmak üzere yani iki firma işletebilecek faaliyete sahip belgem var. Daha doğrusu 3 de birine boş verin. <laughs> Hausmeister'lığın tam Türkçesi kapıcılık oluyor. Tam Türkçe karşılığı kapıcılık. Bildiğiniz gibi bina temizliği ya da bina etrafındaki çevre temizliği filan. Gartenpflege olarak da işte bahçe bakımı, bahçıvanlık. Benim mesleğim gereği ben Türkiye'de de zaten 1989'dan beri benim mesleğim asıl mesleğim çiçekçilik. Ha, bunun yanı sıra özel şoförlük de yaptım. Kuyumcuda çalıştım. Emlakçıda çalıştım. Yani birçok mesleği hayatımda, şu an aklıma gelmiyor ama birçok mesleği hayatıma sığdırdım. Ve öğrenerek. Neyse, yani anlayacağınız bahçe ve temizlikle alakalı iki firmam var. Evet arkadaşlar. Şimdi kahvesiz olmaz. Kahve almam lazım. Sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, kahvemizi de aldık. Hadi bakalım yola devam. <laughs>
Ve anında mahvettin dengemi.
Çoluğa çocuğa karıştı veba, kardeşimin bile yaşıtları. Ya gel iste babamdan beni al, denedin ya bütün çeşitleri. Baksana bu ne?
80 günde deli alem nerendeyi
Evet arkadaşlar, bir yeri daha yaptık. Karını küredim. Çakalını attım, tuzunu attım. Şimdi gidiyorum. Minibüslük işim bitti. Traktörü alacağım. Traktörle büyük binalara devam edeceğim. Bu arada demin seyrettiğiniz binanın giriş kısmının yarısını yaptım. Diğer yarısını yapmadım. Bunu belki merak edebilirsiniz. Yani onun da sebebi şu. Orada iki bina olduğu için her binanın sınırları var. Her binanın sınırları olduğu için de benim sorumlu olduğum binanın sınırlarını temizlemem gerekiyor. İster bu kar olsun, ister dış temizlik olsun fark etmiyor. Diğer binanın da temizliğini ya da kar küreme işini diğer görevli arkadaş artık kimse o yapmak zorunda. Ya işte böyle. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı park ettim. Arabayı burada bırakıyorum. Traktörü alacağım. Traktörle devam edeceğim. Fakat traktör soğuk ve çok nasıl diyeyim, sesli olduğu için konuşmalar belki görünmeye, yani duyulmayabilir. Onun için eğer çok şey olursa, yani ben konuşmaları yapacağım ama çok şey olursa artık iş bittikten sonra tekrar biraz bir şeyler daha söylerim herhalde. Şimdi bakalım, traktörü açalım.
Evet arkadaşlar, gün yavaş yavaş ağarmak üzere. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Sadece bunu denemek için yaptım ama yapıyorum ama İnşallah sesim geliyordur. Çok gürültülü. Traktörün içi çünkü. Bir tane binam kaldı. Saat şu an 7.30'a gelmek üzere. Gece saat 2'den beri koşturmaca, artık bittim ama felaket kar yağıyor. Bir saatlik falan bir işim var işte. Bir saat sonra evde olurum. Arabayı almayacağım. Direktman traktörle eve gideceğim. Hemen bir duş alacağım. Bir saat kadar yatarım. Saat 9-9.30 gibi tekrardan ikinci tura çıkacağız herhalde. Çünkü bayağı bir yağıyor. Neyse, görüşmek üzere. Aa, bu arada ışıklar da söndü. Gün ağarmaya başladı çünkü. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.